Merhaba sevgili öğrenciler. Geçen dersimizde eğik düzlemde kalmıştık. Dinamik konusuna eğik düzlemden devam edeceğiz bu dersimizde. Eğik düzlem söylediğimiz gibi günlük yaşamda kullandığımız yokuşlar eğik düzlemdir. Yolumuzun yatayla yaptığı açıya eğim açısı demiştik. Bir cisim almıştık. M kütleli bir cisim. M kütleli cisme etkileyen kuvvetlere bakmıştık. Ağırlığı M G, ağırlığı iki bileşenine ayırmıştık. Eğik düzleme dik bileşeni ve eğik düzleme paralel, yani bu bileşene dik olan bileşene ayırmıştık. Eğim açısıydı her zaman ağırlığın eğik düzleme dik bileşeniyle yaptığı açı. Dolayısıyla dik bileşen, eğik düzleme dik olan bileşeni M G kosinüs alfa ile ifade ediyorduk. Komşu olduğu için. Diğeri ise yani eğik düzleme paralel bileşen M G sinüs alfa demiştik. Böyle eğik düzlem üzerine bırakılan cisimler eğer hareket edeceklerse, kendi halinde bırakıldıklarında hareket edeceklerse asla yukarı yönde hareket etmezler demiştik. Aşağı yönde hareket edeceklerdir. Nedeni de neymiş? Ağırlığın eğik düzleme paralel olan bileşeni imiş. Burada dikkat ediyoruz. Ağırlığın eğik düzleme dik olan bileşeni asla cisme hareket vermez ya da hareketini engellemez. Ne zaman devreye girecek ağırlığın eğik düzleme dik olan bileşeni? Eğer sürtünme kuvveti varsa. Çünkü cisme etkileyen kuvvetleri analiz edelim dedik. Ağırlık, ağırlığın bileşenleri. Dolayısıyla ağırlığın eğik düzleme dik bileşeni aslında bu tip bir şekil düzleminde etki kuvvetine eşittir. Cisme etkiyen bir başka kuvvet ise tepki kuvvetidir ve tepki de M G cos alfaya eşit olacaktır. Dolayısıyla ağırlığın bu bileşeni M G cos alfa tepki ile birbirini dengeleyecektir. Düşeyde cismimiz ya da eğik düzleme dik doğrultuda diyelim, daha doğru bir ifade. Bu doğrultuda hareket etmeyecektir, dengededir. Ancak eğik düzleme paralel doğrultuda eğer düzlemimiz sürtünmesi ise M G sinüs alfayı dengeleyecek kuvvet yok. O halde cismimize bu soruda etkiyen bileşke kuvvet M G sinüs alfa kadardır. Hatta M G'yi silelim, daha net bir şekilde görelim.
Dikkat ediyoruz. Eğik düzleme dik doğrultudaki ağırlık bileşenimle yüzey tepkisi birbirini dengeliyor. Eğik düzleme paralel olan kuvveti dengeleyecek, ağırlık bileşenimi dengeleyecek bir başka kuvvet yok. Buna ters yönde olan. O halde böyle bir cisim sürtünmesiz eğik düzlemde serbest bırakıldığında kesinlikle aşağı yönde hareket edecek. Peki hareket eden cismin ivmesini nasıl buluyoruz? Newton'un ikinci prensibinden A eşittir F net bölü M'den buluyoruz. Ve net kuvvet sürtünmesiz düzlemde M G sinüs alfaya eşit, dışarıdan kuvvet yoksa bölü M diyoruz. M'ler gitti. Eğik düzlem üzerindeki cismin ivmesi G sinüs alfadan bulunur. Hemen daha önceki dersimizde söylediğimiz bir bilgiyi hatırlayalım. Eğer cisme dışarıdan etkiyen net kuvvet, pardon, cisme dışarıdan etkiyen bir kuvvet yoksa cismin ivmesi kütleden bağımsızdı. Gördüğünüz gibi cismin ivmesi çekim ivmesine ve eğim açısına bağlıdır. Yine burada dikkat etmemiz gereken şey şu: eğer cismimiz gezegen değiştirirse ya da yer küre üzerinde ekvatordan kutuplara giderse eğim açısı değişmese bile çekim ivmesi değişeceğinden ivme değişecektir. Böyle bir soru çıkarsa karşımıza. Çekim ivmesinin değişmediğini varsayarsak hemen bakıyoruz. Eğim açısıyla ivme nasıl ilişkili? Siz günlük yaşamdan da çok iyi biliyorsunuz. Eğer siz eğim açısı az olan bir yokuşta cismi bırakırsanız bu yönde hareket eder. Ama eğim açısını fazlalaştırdığın zaman yine böyle hareket eder. Ancak burada daha hızlı hareket ediyor gibi görürsünüz. Daha doğrusu daha hızlı hareket edeceğini düşünürsünüz. Aslında hızdan ziyade cismin ivmesi, yani hızlanma miktarı, birim zamandaki hız artışı burada fazla, burada daha azdır. Bunun nedeni de şu: açı büyüyor dik yokuşlarda. Açı büyüdükçe sinüs değeri de büyür. Dolayısıyla ivme büyür. O halde bize sorarlarsa e, farklı farklı eğim açılarına sahip eğik düzlemler üzerinde cisimleri serbest bırakırlarsa cisimlerin ivmelerinin sıralaması açıların sıralamasıyla doğru orantılı olacaktır. Peki eğer sürtünmeli bir eğik düzlem söz konusuysa ne yapıyoruz? Eğer sürtünmeli bir eğik düzlem söz konusuysa bu sefer cismin hareket yönü bizim için önemli. Çünkü sürtünme kuvveti her zaman harekete ters yöndeydi.
Eğer serbest bıraktıysak cisim bu yönde harekete zorlanıyor. O zaman sürtünme kuvveti yine hareketi engelleyecek yönde olacak. Yani bu yönde olmak durumundadır sürtünme kuvveti. Peki sürtünme kuvvetini nasıl hesaplıyorduk? K çarpı N'den hesaplıyorduk. Sürtünmeli yüzeyimizde cisim arasındaki sürtünme katsayısı K verilmiş. N'i görüyoruz. Değerini yerine yazalım. K, M G kosinüs alfa olacaktır sürtünme kuvveti. Bu durumda cisim acaba nasıl hareket edecektir? Hemen bakıyoruz. Buradan M G sinüs alfa değerini hesapladık. K M G kosinüs alfa değerini hesapladık. Cismi de serbest bıraktığımızı düşünürsek varsayalım bu değeri on Newton bulduk. Buradan hesapladık, yirmi Newton bulduk. Peki çok fark olmasın, on iki Newton bulduğumuzu varsayalım. on iki Newton bulduk. Bu cisim asla harekete geçmez. Neden? Çünkü sürtünme kuvveti hareket halindeyse cisim on iki Newton'a eşit. E bakıyoruz, sürtünme kuvvetinden küçük kuvvetler cisimleri harekete geçiremezler ve buradaki sürtünme kuvvetinin değerini on iki değil on olarak alıyoruz. Peki eğer M G sinüs alfa sürtünme kuvvetinden daha büyük ise o zaman cismimiz bu yönde harekete geçecektir. Hareketin ivmesi ise F net bölü M olacaktır. M G sinüs alfa daha büyük dedik F S'ten. O halde net kuvvet için M G sinüs alfa eksi K M G kosinüs alfa diyoruz net kuvvet için, bölü cismin kütlesi. M parantezine aldığımızı varsayalım. Bütün terimlerde M olduğu için, paydadaki terimlerde M olduğu için, paydaki terimlerde pardon, paydadaki M ile gidecektir. Ve cismin ivmesi G sinüs alfa eksi K G kosinüs alfa çıkacaktır. Yine gördüğünüz gibi dışarıdan etkiyen bir kuvvet olmadığı için cismin ivmesi neye bağlı değil, cismin kütlesine bağlı değildir. Hemen burada aynı şekli kullanarak farklı durumlara bakalım. Cismi eğik düzlemin ucundan harekete geçirdiğimizi varsayalım yukarı yönde. Yukarı yönde harekete geçirdiysek ağırlığın bileşeni eğim açısına yine alfa dersek ağırlığın eğik düzleme bileş, dik, pardon, paralel bileşeni M G sinüs alfa, dik bileşeni M G kosinüs alfa olacaktır. Yine tepki kuvvetimiz M G kosinüs alfa olacaktır. Yine burada sürtünme kuvvetini hesaplarsak K M G kosinüs alfa olacaktır. Ancak cismimiz yukarı yönde hareket ettiği için sürtünme kuvveti bu sefer Ağırlığın eğik düzleme paralel bileşeniyle aynı yönde olacaktır. O halde sürtünme kuvveti ağırlığın paralel bileşeniyle aynı yönlüyse bu durumda bu cismin ivmesi için ne yazacağız arkadaşlar? Aynı yönlü kuvvetler olduğu için kuvvetlerimizi toplayarak net kuvveti, yani bileşke kuvveti buluyoruz. M G sinüs alfa artı K M G kosinüs alfa bölü M diyoruz. Yine M'ler sadeleşiyor. G sinüs alfa artı K M G kosinüs alfa buluyoruz. Pardon, M olmayacak. K G kosinüs alfa bulacağız. Şimdi dikkat edelim. Cisim yukarı yönde hareket ediyordu. Bütün kuvvetlerimiz harekete ters yönde. Cismimiz yavaşlar. Yukarı çıkarken yavaşlayacak. Zaten sürtünme kuvvet olmasa da ağırlığın bu bileşeni yavaşlatacaktır. Ve bulduğumuz şu ivme değeri yavaşlama ivmesidir. Peki cisim bir süre sonra, hemen bu şeklimizi silelim ve cisim yavaşlıyorsa bir süre sonra eğik düzlem üzerinde yeterince uzunsa tabii eğik düzlem üzerinde düşmeyecek, fırlayıp duracaktır. Hızı sıfır olacaktır. Bu durumda bakıyoruz, bir önceki aşamaya geldik. Cisim durdu. Ağırlığın paralel bileşen M G sinüs alfa var. Sürtünme kuvveti bu sefer bu bileşene ters yönde olacak. Çünkü bu bileşen aşağı hareket yönünde zorlayacaktır cismi. Sürtünme kuvveti olacak. Yine M G sinüs alfanın F, F S'den yani sürtünme kuvvetinden büyük olduğunu varsayarsak bu sefer cismimiz bu yönde hızlanacaktır. İvmelenecektir. Hızlanır diyoruz. Ve ivmeyi biraz önce bulmuştuk. M G sinüs alfa ile sürtünme kuvveti arasındaki fark net kuvveti verecek. K M G kosinüs alfa. Kütleye böldük, ivmeyi bulduk. Ve ivmeyi bu durumda G sinüs alfa eksi K G kosinüs alfa bulduk. Dikkat ediyoruz. Hemen yavaşlama ivmesi aşağı yönde inerken ki hızlanma ivmesinden daha büyüktür. Böyle bir soruda cisim eğik düzlemin ucundan fırlatıldı ya da K noktasından V hızıyla fırlatıldı. L noktasına geldi. Çıkış süresi T çıkış. L'de durdu. Tekrar K'ye dönmesinden bahsediliyor. Süre iniş, T iniş diyoruz. Çıkış ve iniş süresince cismimizin, dikkat edelim, aldığı yol aynıdır. X'tir.
Ve x için ivmeli harekette ne yazıyorduk? bir bölü iki A T kare diyorduk. Her iki durumda da dikkat ediyoruz. Duruştan harekete geçti. Buraya geldiğinde bir hızı olacaktır. Yine burada da dikkat ediyoruz. Ve hızıyla harekete geçirdik ama durdu. Aslında olay her iki olayda aynıdır. İki olayda da x eşittir bir bölü iki A T kareden alınan yolu hesaplayabiliriz. Buradan bakarsak yollar aynı. Çıkış ivmemiz büyük, çıkış süremiz kısa olacaktır. Eh, aynı şeyi burada düşünürsek x eşittir bir bölü iki A T kare diyoruz. Yollar aynı. İniş ivmemiz küçük, iniş süremiz aynı yolu iniş süremiz büyük olacaktır. Yani kıyaslarsak iniş süresi çıkış süresinden daha büyüktür. Hemen bu konuyla ilgili birkaç örnek soru çözelim. Ö S Y M'nin sorduğu soru tiplerini bir sonraki dersimizde, yani soru çözümü yapacağımız derste daha detaylı olarak inceleyeceğiz. Konuyu oturmak, oturtmak için birkaç soru çözelim. Sorularımız yine e, sistem soruları olsun. Eğik düzlemi kullanalım. İki tane cismimiz olsun. Biri eğik düzlem üzerinde makarayla, makara yardımıyla ip kullanalım ve cisimleri birbirine bağlayalım. Eğim açısını verelim. otuz yedi derece olsun. iki kilogramlık bir cisim olsun. üç kilogramlık bir cisim olsun. Sürtünmesiz eğik düzlem olsun. Daha sonra sürtünmeli eğik düzlem içinde bir uygulama yaparız. Sistem kurulup serbest bırakılıyor. Cisimleri birbirine bağlayan ipteki gerilme kuvveti nedir diye sorulsun bize. Hemen bakıyoruz. Kuvvet analizi yapacağız dedik. Cismin ağırlığı yirmi Newton'dur. Diğer cismimin ağırlığı otuz Newton'dur. Eğer çekim ivmesi yaklaşık olarak on Newton bölü kilogram verildiyse bize tabii ki. Hemen bakıyorum. Cismin, eğik düzlem üzerindeki cismin ağırlığı bu şekliyle benim çok da işime yaramıyor. Bu nedenle hemen ağırlığı bileşenlerine ayırıyorum. Eğik düzleme dik, Ve eğik düzleme paralel iki bileşenini ayırıyorum. Eğim açısı otuz yedi derece. yirmi çarpı kosinüs otuz yedi diyorum bu bileşen için. yirmi çarpı sinüs otuz yedi diyorum diğer bileşen için. Ve açıların sinüs kosinüs değerlerinin bize verileceğini söylemiştik. Sinüs otuz yedi sıfır altıdır. yirmi ile çarptığımızda on iki Newton buluruz. Kosinüs otuz yedi sıfır sekizdir. Yine yirmi ile çarptığımızda arkadaşlar on altı Newton buluruz bu değeri de. Sürtünme olmadığı için eğik düzlemedeki bileşen bizi ilgilendirmiyor. Ve bakıyoruz sistemi bu yönde harekete zorlayan kuvvet on iki Newton iken bu yönde harekete zorlayan kuvvet otuz Newton'dur. Dolayısıyla sistemimiz kurulup serbest bırakıldığında bu yönde ivmelenecektir. Peki sistemin ivmesi ne olacak? A eşittir F net bölü M'den hesaplıyoruz. Net kuvvetimiz otuz eksi on iki bölü sistemin kütlesi diyeceğiz. Buradan da çıkacak sonuç on sekiz bölü beş. iki ile genişletirsek otuz altı bölü ondan üç virgül altı metre bölü saniye kare çıkacaktır. Yine bu soruyu eğer Ö S Y M test iki tarzında sormak isterse çok eski dönemlerde sorulmuş. Şu cismin yerden yüksekliği veriliyor. Sistem kurulup serbest bırakılıyor. Cismin kaç saniye sonra yere çarpar diye soruluyor. Yüksekliği üç yüz altmış metre verelim ya da hadi çok büyük bir rakam olmasın, otuz altı metre verelim. O halde cismimiz bu ivmeyle hızlanacaksa düzgün hızlanan hareket yapacak. Alacağı yolu hesaplarken bir bölü iki A T kare bağıntısını kullanabiliriz. Alacağımız yol, cismimizin alacağı yol otuz altıdır. bir bölü iki ivmesi üç virgül altı çarpı T kare diyoruz. Buradan üç virgül altı ile otuz altıyı sadeleştiriyoruz. iki ile çarpıyoruz. Hadi uzun uzadıya yapalım. otuz altı ile ikiyi çarptık. yetmiş iki. otuz altı bölü on şeklinde yazalım. Çarpı t karedir. otuz altı ile yetmiş ikiyi sadeleştirdik. iki, on ile çarptık. T kare yirmiye eşit çıkar. Karekökünü alırsak t kök yirmidir. Kök yirmi de kök dışına dört çarpı beş şeklinde yazarsak iki kök beş olarak çıkar. Demek ki iki kök beş saniye sonra cismimiz yere çarpacaktır. Ola ki yere çarpma hızı soruldu. Çarptığı andaki hız, hızdaki değişme ilk hızım sıfırdı. Son hızım hızdaki değişmeye yani A çarpı T'ye eşittir. A üç virgül altı T de iki kök beştir. Çarparak yere çarpma hızını da bulabiliriz. Yine bir sürtünmeli yüzey alalım. Burada sürtünme yok da eğik düzlem olabilir veya yatay düzlem olabilir. Hiç problem değil. Yatay düzlem kullanalım. İki tane cisim kullanalım. Makaraya ve ip yardımıyla bu cisimleri birbirine bağlamış olalım. altı kilogramlık bir cisim olsun, dört kilogramlık bir cisim olsun, yatay düzlem sürtünmeli olsun. Sistem kurulup serbest bırakılıyor. dört kilogramlık cisim ile yatay düzlem arasındaki sürtünme katsayısı kenara yazalım. K sıfır beş olarak belirlenmiş olsun. Sistem serbest bırakılıyor. Sistemin ivmesi nedir sorula, diye sorulabilir veya cisimleri birbirine bağlayan ipteki gerilme kuvveti nedir diye sorulabilir. Hemen bakıyoruz. Her ikisini de bulalım. Zaten ipteki gerilme kuvvetini bulmak için ivmeyi bulmak zorundayız. Bakıyoruz, kuvvet analizi yapıyoruz. Bu cismin ağırlığı altmış Newton, sistem bu yönde harekete zorluyor. Söylediğimiz gibi daha önce de kırk Newton'luk kuvvet hareket doğrultusuna diktir. Hareket veremez ya da engelleyemez. Ancak cismin yüzeye yaptığı etki ağırlığı kadardır. Tepki de ağırlığı kadardır. Tepki kırk Newton ve yüzey ile cisim arasında sürtünme var. Sürtünme var. Sistem bu yönde harekete zorlandığı için sürtünme kuvveti hareketi engelleyecek yöndedir. Hemen sürtünme kuvvetini hesaplıyoruz. F S K çarpı N. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü için K'nin değerini yerine yazdık. sıfır virgül beş, yüzey tepkisi kırk ve buradan sürtünme kuvvetini yirmi Newton buluyoruz. yirmi Newton'u yerine yazdık. Şimdi tekrar bakıyoruz sistemimize. Sistem bu yönde harekete zorlayan altmış var. Ters yönde harekete zorlayan, pardon, engelleyen, çünkü sürtünme kuvveti asla cisimlere hareket vermez, sadece hareketi engellerdi. Hareketi engellemeye çalışan yirmi Newton var. Dolayısıyla iki kuvvetin bileşkesi bu yönde ve kırk Newton olacaktır. kırk Newton'luk bir net kuvvetle sistemimiz harekete geçecek. O halde ivme kırk bölü sistemin tamamını düşündüğüm için toplam kütleyi alıyorum. dört artı altı. Buradan çıkan sonuç dört M bölü S kare olacaktır ivme. Hemen ip gerilmesi sorulmuşsa İster bu cismi düşünelim. İpteki gerilmeye T dersek, gergin bir ipte hatırlayalım uç noktalarda ip gerilmeleri ip boyunca ve birbirine doğruydu. Bu cisme bu yönde etkirken diğer cismime sağa doğru etkileyecektir. Bu cismi düşünürsem eğer ivme bağıntımı yazarsam ip gerilmesini bulabiliyorum. İvmem dört, F net bölü M sistem aşağıya gittiği için altmış T'den daha büyüktür net kuvvet için altmış eksi T dedim bölü cismin kütlesi, çünkü sadece bu cismi düşündüm. altı kere dört yirmi dörttür. T buradan altmış eksi yirmi dörtten işlemleri yaparsanız böyle bir eşitlik bulacaksınız. yirmi dört T'yi bu tarafa attınız, yirmi dördü diğer tarafa. T buradan otuz altı Newton çıkacaktır. Tabii ki ipteki gerilmeyi bu cisimden de bulabiliyoruz. Bu cisim için yazarsak A yani ivme yine bu yönde ivmeleniyor. dört M bölü S karedir. Net kuvvete bakıyoruz. Hareket yönünde T var. Engelleyen F S var. Bu yöndeki kuvvet büyük. Zaten hareket vermesi söz konusu değildi. T eksi yirmi bölü dört diyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptık. T, T'yi çekersek dört kere dört on altı yirmi bu tarafa artı olarak geçti. İp gerilmesini yine o otuz altı Newton bulabiliriz. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.